Hocam merhaba.
Merhaba Tuğçe, selamlar. Nasılsın?
İyiyim hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Senin başarını gördük, duyduk, daha mutlu olduk. Ne var ne yok, nasılsın?
Sesim iyi geliyor mu hocam? Şu an bir şekilde bağlanmaya çalışıyorum ama sesimde bir sıkıntı var mı?
Yok, gayet iyi geliyor. Ben duyabiliyorum net biçimde.
Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Tuğçe, uzun bir dönem hazırlık yaptın ve sonunda o hazırlığın meyvesini şu an yiyorsun diyelim. Nasıldı sınav sonrası ruh halin, psikolojin, motivasyonun?
Hocam yani daha şu an yeni yeni toparlanıyorum diyeyim. Yani daha o süreci atlatamadım sanırım. O sınavdaki bizim bir yıllık yorgunluğumuz. Ben 30 Ocak grubu öğrencinizdim. 30 Ocak A grubundan. Yani 30 Ocak'tan beri hem üniversitemizde vardı hocam. Ben ilk kez girdim bu sınava. Üniversitede devam ediyordu. Hem okul dersleri hem ondan sonra Hakimlik Akademisi ile birlikte. Yani o yorgunluğu daha şu an atabiliyorum sanırım. Bilmiyorum, bakalım ama tabii ki hani sonuç güzel geldiği için, memnun kaldığım için sanırım o yorgunluk gidiyor gibi hissediyorum hocam. Siz nasılsınız, iyi?
Harika. Tuğçe, sesini biraz yükseltebilir misin telefonundan? Kısık geliyormuş.
Tamam, bir saniye. Tabii ki yapabilirsem eğer. Şimdi nasıl acaba hocam? Şöyle yapsam.
Sesini biraz daha arttırırsan iyi olur. Biraz daha iyi şimdi galiba.
Şu an yani daha iyidir umarım. Olmadı yani kulaklık da takabilirim ama şu an daha iyiyse
Şu an daha iyi. Aynen, şu an daha iyi.
tamamdır.
Tuğçe hangi üniversitede okuyordun?
Hocam ben Adana'dan katılıyorum. Çağ Üniversitesi'nden mezun oldum. Bu sene mezun.
Aa, bugün hep Adana'ya <laughs> çalışıyoruz. Öyle gözüküyor.
Bir de hocam şansıma, yani şansımıza denk geldi. Az önceki Hilal ablayı da hani tanıyorum, öyle diyeyim. Ailece.
Öyle mi?
Evet hani yabancı değil yani dedim denk gelmiş, çok şans yani güzel bir şekilde, evet.
Çok güzel. Peki klasik sorulara başlayayım ben istersen Tuğçe. Ocak ayında başladığın çalışmaya yine 11 ay gibi uzun metrajlı bir sınav serüveni geçirdin, yaşadın.
Hı hı.
Bu süreç sonucunda aldığın puanı, netlerini, sıralamanı bize paylaşır mısın?
Hocam çalışıp geldim. <laughs>
Harika.
Aynen.
Çok iyi.
Şimdi hocam şöyle, ben tarihten hepimizi vurdu. Yani bu yılki sınav ki ben hocam tarihim çok da iyi değildi yani bu sürece başlarken. Ama son düzlükte hocam tarihim gerçekten yani iyi olmuştu. Hatta sınavlarda ya bir yanlış yapıyordum ya yapmıyordum. Size sürekli soruyordum. Siz yani
Tuğçe, ben senin tarihinin böyle grafiğinin yükseldiğini Instagram'a gelen soru sayıları azaldıkça fark ediyordum, onu söyleyeyim.
hocam bir de şey ya hani size bir ara bir soru atmıştım. Şey demiştiniz, Tuğçe demiştiniz hani hakimlik sınavına gireceksin. Yani bu kadar detaya gerek yok.
Evet.
Orada şey hani Atatürk'ün hangi savaşta hani hangi rütbeden hangi rütbe, çok detay bir soruydu. Hala unutmuyorum. Siz de öyle demiştiniz yani hani tarihim bayağı iyiydi hocam. Ama sınavda tabii 7 <laughs> yanlış falan yaptım sanırım. Bayağı.
Bu sene Tuğçe, ben hani 2006'dan beri sınavı gözlemliyoruz mesela. Biz 2006'dan beri Hakim Akademisi, hakimlik sınavları, kaymakamlık sınavları, KPSS sınavları, hani grafiği vardır. Yani belirli bir eğride gider soruların dağılımı ve zorluk indeksi, güçlük indeksi.
Evet.
Ya bu sene hakimlik sınavının soruları yani son 30 yılın hakimlik sorularının zorluk indeksi bakımından farklıydı. Zaten bunu herkes de artık kabul etmiştir, hissetmiştir. Yani tamamen burada ÖSYM müfredatın çok ucunda, kıyısında, üstünde kalmış noktaları sordu. Buradaki amaç da zaten öğrenciyi sabah oturumunda bir sarsmaktı galiba. Onu da yaptı aslında. Çünkü birçok öğrenci arkadaşımız dönem içindeki denemelerde 11 net yapıyordu, 12 net yapıyordu. Ama o pek iyi olmayan sorular yüzünden biraz düştü ama burada şu da var. Herkese zordu. Yani herkesin zorlandığı bir test oldu.
Evet.
O açıdan mesela iyi oldu. Yani en azından belli bir kesim iyi, belli bir kesim kötü yapmadı burada. Herkes belli bir seviyede yaptı.
Hı hı. Yok, çok haklısınız hocam ama şey şöyle oldu. Şöyle, cümle de kuramıyorum. Çok heyecanlıyım. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Eğer yanlış bir şey söylersem çok özür dilerim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam şöyle ben sınava girdim.
Olur mu?
Yani hepimiz 10'da sınav başladı işte. Ben hep şey düşünüyordum. Hani ilk başta Türkçeden başlayayım. Çünkü Türkçe hani paragraf bitsin. Ondan sonra öyle alana geçeyim. Hani hukuk dersi en azından çıksın aradan o Türkçe matematik kısmı falan. Hocam o az önceki arkadaşımız başta demişti ya hani biz ilk başta Türkçe'de bir tane soyut soru vardı. Benim de ilk sorumdu o soru. Biliyorum yani o soruyu.
İnanın hocam Türkçe'de ben 15-20 dakika harcadım. Sonra dedim ki tamam Türkçe burada kalsın. İyisiyle kötüsüyle ben yaptım, matematiğe geçeyim. Hocam yani benim normalde matematiğim iyiydi. Ben sayısaldım üniversiteden, işte hukuk fakültesini kazanmadan önce aslında sayısaldım. İşte matematiğim de iyiydi. Hani çalışmasam bile ben matematik denemelerde 5 net, 6 net yapıyordum hocam. Sınavda benim 4 yanlış matematik geldi. Çözüyorum, bakıyorum, yapamıyorum. İyice şey oldum. Sonra dedim ki ya dedim hadi matematiği de geç Tuğçe. En azından tarihi biliyorum yani. Tarihi çok çalıştım, biliyorum. Gideyim tarih yapayım. Hocam yok, tarihte bakıyorum bunu yapamadım, devamına geçiyorum, onu yapamadım, devamına geçiyorum, onu yapamadım. Çok ilginç bir sınavdı. Zaten dedim ki hani ben dedim elendim galiba. Sınavda ben vazgeçmiştim hocam sabah. Ki o da şeymiş, gerçekten sınav anında sınav psikolojisiyle o psikolojik durumu yönetmek çok önemliymiş. Tabii ben deneyimsiz olduğum için yönetemedim hocam. Ama hani gerçekten yani bazen bilgi değil de hocam o stresi yönetmek gerçekten ÖSYM bunu soruyor yani.
Evet, evet. Evet, kesinlikle. Yani o sınav anı zordu. Ama alan dersleri, alan testleri, yani pastanın zaten çoğu kısmı daha duruyordu orada. Yani onu farkına varıp diğer testlere motive olmak çok önemliydi burada. En azından bunu sen en az hasarla atlatmışsın, iyi bir derece yapmışsın. Tebrik ediyorum. Tuğçe, alan netleri nasıldı?
Hocam devam ediyorum. İşte tarih vatandaşlık hocam anayasadan daha zordu.
Tamam.
Yani dedim Allah Allah ne oluyor, biz vatandaşlık mı çözüyoruz? Ne yani bu, ne, hangi sınava girdim? Yani inanın çok tuhaf oldum, hala hatırladıkça kötü oluyorum hocam. Ondan sonra işte dedim bu bitsin artık, hani gene ortak alan kısmına geçeyim dedim. Yani hocam oralar nispeten daha kolaydı. Yani daha hani kolay değildi aslında. Ben hiç öğleden sonraki sınava da asla kolay demiyorum. Hani bazı işte arkadaşlarım diyor ya diyor öğleden sonraki kısım kolaydı falan. Değildi hocam. Bence öğleden sonraki kısım da kolay değildi ama en azından o genel kültür, genel yetenek kısmına göre bir nebze daha kolaydı. Ortak alan kısmında 2 yanlışım çıktı hocam. 2 yanlış da idareden yaptım ki ben idareyi de fullerdim. Yani dedim işte <laughs> ondan sonra adli alandan da 5 yanlışım geldi hocam.
5 yanlış.
Hı hı.
Güzel. Sıralaman neydi?
Hocam ben 146. oldum. 88 nokta puanım var.
Adli'den girdin.
Evet, adli.
146. oldun.
Hı hı.
Çok ilk sınava, ilk defa sınava girmiştin değil mi?
İlk hocam.
İlk girişinde Adana'dan sınava hazırlandın. Online gruptaydın. Peki bu süreçte ders çalışma stili nasıldı Tuğçe?
Şimdi şöyle hocam, ben az önce belirttiğim gibi bizim hani online olduğu için okul derslerini hani geçecek kadar çalışmak çalıştım yani öyle söyleyeyim. Geçecek kadar dedim ki çalışayım yeter. Mesela hani hakimlik sınavında olmayan hangi dersler var? MEHUK var mesela. MEHUK'ta veya işte ne bileyim deniz ticareti. Onlar da kesinlikle hani geçeyim dedim, kurtulayım yeter. Hani benim gelecekte inşallah hakimlik sınavında karşıma çıkmayacak. Onun için onlardan geçmek istedim sadece. Okul dersleriyle birlikte yürüttüm işte. Onlara daha az önem gösterdim. Hakimlik derslerine bir tık daha fazla önem gösterdim hocam. Yani 30 Ocak'ta iyi ki başladığımı düşünüyorum. Çünkü yani hani Temmuz'da başlasaydım sanırım hocam benim tarihim hiç iyi değildi gerçekten ki bazı derslerde temelim iyiydi ama bazı derslerde hiç temelim yoktu hocam. Yani sadece tarihten bahsetmiyorum. Mesela idare hukukunda, İYUK'ta, iş hukukunda ben inanın abartmıyorum hocam. İşçinin tanımını bilmeden ben hukuk fakültesinden mezun oldum. İşçinin tanımını bilmiyordum şeyde, iş hukukunda. Ama
Tuğçe, bizi duyabiliyor musun? Evet, Tuğçe arkadaşımızın bağlantısında
internetim çekiyor mu hocam?
kesiklik var.
Sesim geliyor mu? Acaba bende mi?
Şu an geliyor ama bağlantıdan yanılmıyorsam.
Hocam aslında hücreselimi de açtım yani. Sırf bağlantı kesilmesin diye. Şu an
Şu an geldi, biraz daha iyi gibi. Sen bizi duyabiliyorsun değil mi?
ben duyabiliyorsanız iyi.
Okey, tamam.
Yok mu?
Şu an geliyor.
Tamamdır. Nerede kalmıştım bilmiyorum ama işte hocam öyle şeyden nerede kalmıştım hocam?
Ders çalışma serüveninden bahsediyordun. Ocak ayında başlamanın vermiş olduğu avantajları söylemiştin.
Evet.
Erken başlamanın.
Evet yani 30 Ocak ben erken başlanılması taraftarıyım hocam. Yani bence Haziran Temmuz'a bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani sonuçta bu yola bir kez giriyoruz mesela. Hani tamam inşallah mülakattan da geçeriz ama herkesin olmama ihtimali var. Eğer olmazsa hani tabii ki tekrar hazırlanacağız ama hani ilk hazırlanmada hocam bence hakkını vermemiz gerekiyor. Yani Haziran Temmuz'da hazırlanmak yerine Yapabildiğimiz, hani şu an tabii okula gidiyor arkadaşlarımız, okulları devam ediyor. Benim zamanımda online olduğu için ben rahattım. Şu an bir tık daha farklıdır ama hani onu ayarlayıp daha ona göre bence bir tık daha erken başlamaları gerektiğini düşünüyorum hocam.
Anladım. Peki Tuğçe, yazarak mı çalıştın, okuyarak mı çalıştın, hani notlar mı çıkardın mı? Çalışma tarzın, yöntemi nasıldı derslerde? Hem alan hem GKG'de.
Hocam ben üniversitede hocam sürekli yazarak çalışıyordum. Çünkü yazmadan anlamadığımı düşünüyordum. Ama o hakimlik sınavında yani yazmanın gerekli olmadığına inanıyorum. Bizim zaten fasiküllerimiz
Evet, Tuğçe arkadaşımızın bulunduğu yerde galiba internet sorunu var, yaşanıyor.
çok yeterliydi. Ben zaman...
Tuğçe, kıymetlim, bizi duyabiliyor musun? Yayınında bir sorun var. Şu an sesin gelmiyor. Tuğçe, bizi duyabiliyor musun? Tuğçe, bizi duyabiliyor musun? Evet, Tuğçe arkadaşımızın kıymetli dostlarım yayınında bir sorun oldu ama şu an geldi galiba. Tuğçe, sesini alamıyorum şu an. Beni duyabiliyor musun? Tuğçe, sen beni duyabiliyor musun? Tuğçe, istersen bir daha geri çık yayına. Bir daha geri çık istersen yayına.
Oldu değil mi hocam?
Oldu oldu. Sıkıntı yok. Zaten yayınlarda bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Normal gayet. Sen iyiysen sorun değil.
Evet.
Sorun yok.
Yok ben ama evet böyle sıkıntı olunca biraz şey oldu ama sorun değil.
Hemen ben tekrarlayayım sorumu istersen.
Tabii.
Hakimlik Akademisi ile temasın nerede oldu? Yani nereden tanıştın akademiyle, ilk uzemle?
Hocam şimdi şöyle, ben zaten 2 ya da 3 senedir sanırım Instagram üzerinden takip ediyorum Hakimlik Akademisi'nin çalışmalarında. Gayet beğeniyordum yani. Hatta 2 yıl üst üste benim girdiğim sene, bu yıldan bahsetmiyorum. O zaman sanırım 2 yıl üst üste Türkiye birincisi falan çıkarmışlardı. Ben zaten hocam ilk kaydolanlardanım. İlk kaydolduğumda 5. sırada kaydolduğumu görmüştüm yani sistemden. Zaten direkt 30 Ocak A grubuna düştüm. Hani zaten o sanırım kayıt tarihiyle o gruplara ayrılıyoruz. Ben direkt hep A,
Hafta içi miydin, hafta sonu muydun?
ben hafta sonu hocam. Hafta içi derslerim
Hafta sonuydun. İlk hangi dersle başladın Tuğçe?
hocam Ömer Hoca.
Ömer Hocam. Buradan onu selamlayalım.
Evet yani buradan Ömer Hoca'ya aynen çok selamlar. Yani hala hocam onun dersi inanın hatırladıkça çok zevk aldığım bir dersti. Halen özlüyorum yani. Keşke olsa da bir tur daha anayasa dinlesem Ömer Hoca'dan diye düşünüyorum. Ama işte bazı şeyler de geçmişte kalmalı hocam.
<laughs> Evet, evet.
İnşallah kazanırım.
Artık seni biz makamında böyle ziyaret etmek için geliriz. Bir kahveni içeriz inşallah.
İnşallah.
Mülakatın da böyle güzel sonuçlanır. Peki alan derslerinde nasıldı çalışma tarzın? Hani birçok alan dersiniz var adliciler olarak da.
Evet. Hocam şöyle yani ben borçları çok seviyordum. Borçlar özel genel. Çok ilgi alanımdı. O yüzden ona çok çalışmadım. Çünkü üniversiteden çok temelim vardı. Hatta üniversite hocam izlemiyordur hani profesör izlemiyordur. Instagram'ı da yok zaten ama belki bir gün denk gelirse. <laughs> Belki bir gün denk gelirse hocam çok güzel temelimizi sağlam kurmuştu yani kendisi.
Ne güzel.
O yüzden borçlarda hiç zorlanmadım ve çok da çalışmadım yani borçlara temelim olduğu için. Ama o temelim olmayan derslere hocam ben ağırlık gösterdim. Mesela iş hukukunda az önce sesim geldi mi bilmiyorum ama ben işçinin tanımını bilmeden üniversiteden mezun oldum hocam. Yani iş hukukuna dair işçinin tanımını bilmiyordum. Ve sınavda Kadir Hoca sayesinde hepsini yaptım yani. Kadir Hoca'nın tamamen dedikleri burası çıkacak, burası çıkacak, burası çıkmayacak. Hepsi oldu hocam yani. İş hukuku konusunda gerçekten Kadir Hoca çok sağ olsun.
Bana iş hukukunu öğretti, öyle söylemeliyim. Ticareti seviyordum ama çok temelim yoktu. Ufuk Hoca sayesinde ticareti hallettim. Cezada hocam İsmail Hoca, inanın ben çok saçma sorular soruyordum ya hocam. Yani artık şimdi geriye dönüp sorulara bakıyorum. Diyorum ki hani bu bana sorulsa ben galiba cevaplamazdım. Hani ben galiba engellerdim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Ben galiba gerçekten engellerdim hocam yani.
<laughs>
Bunu da sormazsın, hukuk fakültesi 4. sınıf öğrencisisin derdim. Ama sağ olsun kendisi hepsini cevapladı. Yani hatta şey dedim hocam en son. Hani sınavı kazanınca hocam dedim artık size bir çiçek yollamam lazım herhalde. Çünkü benim kahrımı siz çektiniz. Başka bir açıklaması yok.
Estağfurullah.
<laughs> Vallahi hocam yani sizler sayesinde ben kazandığımı düşünüyorum.
Estağfurullah. Ben hep şey diyorum Tuğçe, yani bizim buradaki pozisyonumuz sizlerin emek vermiş olduğu sürece şahitlik edip bir nebze olsun, küçük de olsun payımız olursa ne ala. Hep şunu söylüyorum ben, yani sizlerin sınavınızın iyi geçmesinden, sınav sürecinizin sağlıklı biçimde tamamlanmasından en çok mutlu olacak olan kitle siz, aileniz ve öğretmenlerinizdir. Yine aynı şekilde yani sınav sürecinizin istediğiniz gibi sonuçlanmamasından da yine siz üzülüyorsunuz, aileniz üzülüyor ve öğretmenleriniz üzülüyor.
Evet.
Yani bu hakikaten ortaklaşan bir duygu sonucu bu hani çaba ve emek ortaya konuyor. Yani ben akademinin kurulduğu günden beri birçok arkadaşımın başarısına şahitlik etmişimdir. Yani bugün Türkiye'nin farklı adliyelerinde, farklı kurumlarında birçok öğrencimiz var ve bununla biz sadece gurur duyuyoruz. Yani büyük bir keyif, büyük bir mutluluk. Umarım senin de mülakat sürecin böyle çok güzel biçimde sonuçlanır, güzel bir yerde mesleğe başlarsın. Ben şeyi de merak ettim ya Tuğçe. Deneme sayın neydi? Kaç deneme çözdün dönem içerisinde toplamda? Evet Tuğçe yine Tuğçe beni duyabiliyor musun? Evet, bu yayında Tuğçe ile megabyte, gigabyte bayı değil de gönül bağıyla bağlantı kuracağız en sonunda.
Ses hocam.
Ha, estağfurullah. O işin farklı boyutu. Tuğçe biliyorsun ben 200 avroya İstanbul turu yapıyorum. <laughs> Ona gelirsin.
Evet hocam, şu an dolar kuru hani biliyorsunuz ama bir düzene oturulursa ben bunu düşüneceğim diyorum yani aklımda.
Yok yok. O işin mizahı biliyorsun bizde. Hepinizin İstanbul'da bir evi var. İstanbul'da bir Emre öğretmeni var. Ne zaman İstanbul'a gelirsiniz ben size İstanbul'u seve seve gezdiririm zaten. Buradan herkese de söylüyorum.
Artık eğer Adana'ya bir şekilde yolunuz düşerse burada öğrencileriniz olduğunu gerçekten unutmayın. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tuğçe'cim arkadaşlara söylemek istediğin şeyler varsa ben vesile olayım. Onlara ne önerirsin bu sıfırdan başlayan, sürece yeni baştan başlayan arkadaşlara tavsiyelerin nelerdir?
Hocam bu arada bugünkü yayın sanırım çok kesildi. Belki çok konuşamadık ama ben şimdiden belirtmek isterim ki çok onur, şeref ve gurur duydum. Hem sizinle görüştüğüm için hem böyle beni çıkardığınız için çok teşekkür ederim. Yani hem anı biriktirdim hocam, anı biriktirdim.
Estağfurullah.
Benim için en önemli sanırım kısım bu oldu.
Sınava hazırlık yapanlara ne önerirsin Tuğçe? Son olarak.
Şimdi şöyle hocam,
Tuğçe, duyabiliyor musun beni?
ben arkadaşlarımın yerinde
Tuğçe, sesin kesik kesik geliyor.
olsaydım eğer yakın zamanda başlardım sanırım. Yine sesim gitti galiba.
Tuğçe duyabiliyor musun beni kıymetlim?
Hocam efendim?
Sesin gelmiyor şu an. Bulunduğun yerde yanılmıyorsam internet şebeke sorunu var. Ondan olabilir. Tuğçe, bir daha yayın yapmaya ben Adana'ya geleceğim. Sana söz veriyorum. Yayını oradan beraber yapacağız. Tuğçe, ben yayını bir daha reset değil mi? Ha, şu an geliyor.
Hocam şimdi duyabiliyorum.
Biraz geldi şu an.
Şu an.
Geliyor. Evet. Evet. Evet.
Yayın olmadı ya. Bir daha yapalım. Evet. Şu an geliyor mu hocam? Tamamdır. Buluyor. O yolda sürekli çıkış olursa o bize zevk vermez veya sürekli inişler de olmaz aynı şekilde. Çıkış olduğu kadar inişler de vardır. Arkadaşlarımız onu kabul ederek çıkışlarda da inişlerde de çıktım diye sevinmeyerek veya indim diye üzülmeyerek o yolu bitirmelerini öneriyorum hocam. Bu bir sabır meselesi. Yani inanın güç meselesi hocam. Yani güçlü kalmak gerekiyor. Ya o kötü zamanlar gerçekten oldu yani. Hani sınava çalıştın ne oldu ki deme. Çoğu insan mesela diyor hani sınava çalıştın ama hocam değil yani. Hani bir yıldır o süreci o aynı şekilde devam ettirmek çok güçtü. Ama tabii ki hani önce Hakimlik Akademisi öğretmenlerim çok sağ olsunlar. Hem de sevgili ailem, yani çok teşekkür ederim onlara. Hocam abimden bahsetmek isterim. Kendisi çok sağ olsun. Ben deneme çözerken hocam hep benimle kontrol ederdi denemeleri. Hep aynı, ben ne kadar yaptıysam o kadar heyecanlanırdı. Yani deneme çözerdim, yanımda beklerdi, süre tutardı. Denemem biterdi, ben ona verirdim. Kendisi kontrol ederdi. En son işte derdik işte bugün bu kadar arttım, bu kadar azaldım. O yüzden ailenin desteğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum hocam. Kendisine de buradan çok teşekkür etmek isterim. Arkadaşlarıma ben deneme çözmelerini öneriyorum hocam. Ben her gün deneme çözerdim son zamanlarda. Denemenin çok faydalı geldiğine inanıyorum yani. Sonuçta her dersten hani 5 soru 6 soru da olsa sonuçta her dersten günde kontrol ediyorsunuz, soru çözüyorsunuz, eksiğinizi görüyorsunuz. Ona göre bir şekilde yol çiziyorsunuz kendinize. O yüzden ben de arkadaşlarıma bol bol deneme çözmelerini öneririm yani.
Tuğçe, çok ben teşekkür ediyorum.
Ve inanmalarını sanırım yani öneririm.
Bu
Başka da diyecek bir şeyim yok sanırım hocam.
çok faydalı oldu. Vermiş olduğun demeçler, tavsiyeler, öğütler hakikaten çok kıymetliydi. Ben çok memnun oldum. Tabii gıyaben zaten tanışıyorduk. Hem dersten hem de bana soru gönderiyordun Instagram'dan hatırlıyorum. Ama böyle seni görmek de çok mutlu etti bizi. Enerjin çok güzel. Dilerim bu enerjin mülakata da yansır ve uzun yıllar ülkemize Adalet Bakanlığı bünyesinde hizmet edersin. Çok sağ ol geldiğin için. Ailene çok selam söylüyorum. Kendine çok iyi bak. Güzel haberleri bekliyoruz. Hoşça kal. Görüşürüz.